Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı. 2. Bölüm.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abdülmuttalib'in bu faaliyetini başından beri gözleyen Kureyşliler, işin artık ortaya çıkmak üzere olduğunu fark edince büyüklerine haber verdiler. Bir müddet sonra Kureyş büyükleri kazılan yere geldiler ve Abdülmuttalib'e, "Ey Abdülmuttalip, bu babamız İsmail'in kuyusudur. Onda bizim de hakkımız vardır. Bizi de bu işe ortak et" dediler. Abdülmuttalip, "Hayır, yapamam" dedi. Bu iş sadece bana tahsis edilmiş ve aranızda ancak bana verilmiştir. Abdülmuttalib'in bu kesin cevabı Kureyş ileri gelenlerinin hoşuna gitmedi. İçlerinden Adi bin Nefel şöyle konuştu. Sen yalnız bir adamsın. Tek oğlundan başka dayanacağın kimsen de yok. Nasıl olur da bize karşı gelir, bize boyun eğmezsin? Bu söz Abdülmuttalib'in adeta içini yaktı. Çünkü Kureyşliler onu kimsesizlikle küçümsüyorlardı. Bu anlayıştan fazlasıyla rahatsız olduğunu haliyle de belli etti. Bir müddet üzüntü içinde sustu. Sonra içini şöyle döktü. Ya demek sen beni yalnızlık ve kimsesizlikle ayıplıyorsun, öyle mi? Muhatabından hiçbir cevap gelmeyince bir müddet düşündükten sonra ellerini açarak yüzünü semaya doğru çevirdi ve yemin ederim ki dedi. Allah bana 10 erkek çocuk verirse bunlardan birisini Kabe'nin yanında kurban edeceğim. Abdülmuttalib'in bu sözleri hem bir dua, hem bir yemin, bir de adaktı. Hadisenin burada sona ermeyeceği belliydi. Durum da bir hayli nazikti. Böyle hadiseler yüzünden aralarında çok defa çarpışmalar patlak vermişti. Bunu bilen Abdülmuttalip kazı işinden o anlık vazgeçti ve işin bir hakem tarafından halledilmesini teklif etti. Teklif kabul gördü. Hakemi tespit ettiler. Şam'da oturan Sa'd bin Huzeym. Amcalarından birkaçını yanına alan Abdülmuttalip, Kureyş kabilelerinin ileri gelenlerinden bir grupla Şam'a doğru yola çıktı. Ne var ki henüz Şam'a varmadan ilahi kader onları durdurdu. Abdülmuttalip ve yanındakilerin suları alev saçan çölün ortasında bitti. Bu kendileri için en büyük, en şiddetli düşmandan daha da tehlikeliydi. Çöl ortasında susuz kalmak.
Abdülmuttalib'in müracaatına Kureyş ileri gelenleri suyumuz ancak bize yeter diyerek red cevabı verdiler. Abdülmuttalib ile yakınlarının hayatı büyük bir tehlike ile karşı karşıya bulunuyordu. Ellerinde yapacakları hiçbir şey yoktu. Çöl ortasında su aramak, serabın peşinden koşmaktan farksızdı. Her şeye rağmen Abdülmuttalip su aramaya kararlıydı. İçinden bir ses su bulacağını söylüyordu. Devesinin yanına geldi, onu ayağa kaldırdı. O anda birden gözlerine inanamadı. Çünkü devenin bir ayağının dibinden pırıl pırıl parlayan bir avuç su gördü. Bu durum arkadaşlarını da sevindirmişti. Yeniden hayata dönmüş gibi oldular. Abdülmuttalip kılıcıyla suyun çıktığı yeri genişletince su daha gür akmaya başladı. Bu arada su vermeyen Kureyşliler hayretle onları seyrediyorlardı. Abdülmuttalip ve arkadaşları sudan kana kana hem içtiler hem de hayvanlarına içirdiler. Bir ara Abdülmuttalip kendisine su vermeyen Kureyşlilere döndü ve seslendi. Suya gelin suya, Allah bize su verdi. Hem kendiniz için hem de hayvanlarınızı sulayın. Haydi durmayın, gelin. Kureyşliler mahcup mahcup kaynağa yaklaştılar. Kana kana sudan içtiler. Hayvanlarını suladılar. Kırbalarındaki bayat suyu dökerek temiz su ile doldurdular. Kureyşliler zemzem kuyusunu kazan ellerin kendilerine sunduğu bu serin ve temiz suyu içer içmez alemleri birden değişti. Mahcup ve suçlu bir eda içinde Abdülmuttalib'e dönerek "Ey Abdülmuttalip" dediler. Artık sana diyecek bir sözümüz yok. Anladık ki zemzemi kazmak senin hakkın. Bu işe ancak sen layıksın. Vallahi zemzem hususunda seninle bir daha münakaşa etmeyeceğiz. Artık hakeme gitmeye de gerek görmüyoruz. Ve hakeme gitmeden yarı yoldan tekrar Mekke'ye hep beraber döndüler. Mekke'ye dönen Abdülmuttalip, oğlu Haris'le birlikte kazı işine devam etti ve kısa zamanda Zemzem'i ortaya çıkardı. Zemzem kuyusundan bazı kıymetli mallar da çıktı. Bunlar arasında altından iki geyik heykeliyle kılıçlar ve zırhlar da vardı. Zemzem'i ortaya çıkarma hakkını daha önce Abdülmuttalib'e bırakan Kureyş ileri gelenleri bu kıymetli malları görünce hırs damarları tekrar kabardı. Yine Abdülmuttalib'in başına dikildiler. Ey Abdülmuttalip dediler. Bu mallara seninle beraber ortağız. Bunlarda bizim de hakkımız var.
Cömert ve sabırlı Abdülmuttalip önce hayır, sizin bu mallar üzerinde hiçbir hakkınız yok diyerek isteklerini reddetti. Sonra yine cömertlik ve mertliğini ortaya koydu. Ben yine de size yumuşak davranayım. Aramızda kura çekelim. Bundan memnun olan Kureyş ileri gelenleri, peki bu kurayı nasıl ve ne şekilde yapacaksın diye sordular. Abdülmuttalip kurada takip edilecek usulü anlattı. İki kura Kabe için, iki kura benim için, iki kura da sizin için çekeriz. Kurada kime ne çıkarsa onu alır. Çıkmayan da mahrum kalır. Bu usul tarafsız bir hal çaresiydi. Bu sebeple Kureyşliler sevindiler ve Abdülmuttalib'in bu davranışını takdir ettiler. Doğrusu dediler, pek insaflı davrandın. Kabe'nin içinde Hubel putunun yanına vardılar ve kura çektiler. Kura sonucu Kureyş ileri gelenlerinin bu mallarda hakları olmadığını bir kere daha ortaya koydu. Altın geyik heykeller Kabe'ye, kılıç ve zırhlar Abdülmuttalib'e düştü. Onların payı ise mahrumiyet oldu. Ama artık itiraz edecek durumları kalmadı ve mesele böylece kapandı. Abdülmuttalip kılıç ve zırhları dövdürüp saç haline getirdikten sonra bununla Kabe'nin kapısını kapattı. Böylece Kabe'yi altınla süsleyenlerden oldu. Zemzem kuyusunu ortaya çıkardığı zaman Abdülmuttalib'in yaşı kemal yaş olan 40'ına basmıştı. 30 yıl sonra Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ile erkek çocuklarının sayısı 10'u buldu. Bu sırada seneler önce yaptığı vaadini hatırladı. Erkek çocuklarından birini Kabe'de kurban etmek. Ama hangisini? Hepsi de birbirinden güzel ve sevimliydi. Fakat Abdullah çok daha başkaydı. Abdullah, Abdülmuttalib'in 10 erkek çocuğundan 8.siydi. Siret ve surette diğer kardeşlerinden çok farklıydı. Dünyaya gelir gelmez babasının alnında parlayan Nur-u Muhammed'i onun alnına geçmişti. Bu nur yüzüne harika bir güzellik ve müstesna bir tatlılık bahşetmişti. Ama hiç kimse bu güzellik ve tatlılığın nereden ve niçin geldiğinin farkında değildi. Abdülmuttalib'in oğulları büyümüştü. Vaadini unutmayan Abdülmuttalip onları bir gün bir araya topladı ve işin hikayesini anlatarak içlerinden birini kurban etmesi gerektiğini bildirdi. Hepsi de tereddütsüz razı oldular. Sonra da babalarına sordular.
Peki nasıl yapalım bunu? Kimin kurban edileceğini nasıl tespit edelim? Abdülmuttalip böyle bir durumda nasıl yapması gerektiğini biliyordu. Şöyle dedi: Her biriniz birer ok alın. Üzerine kendi isminizi yazın ve okları bana verin. İtaatkar çocuklar babalarının emirlerini derhal yerine getirdiler. Her biri okdanlığından bir ok çekti. Üzerine kendi ismini yazdıktan sonra babasına uzattı. Okları toplayan Abdülmuttalip doğruca Kabe'ye vardı. Meselenin nasıl halledileceği anlaşılmıştı artık. Hubel putunun yanında ok çekilecek, kimin oku çıkarsa o kurban edilecekti. Kabe'nin yanına varan Abdülmuttalib'in etrafını şehir halkı sarmıştı. Elindeki oku Allah'a verdiği sözünden caymış sayılmaması için tereddütsüz ok çekme memuruna uzattı. 10 okun üzerinde 10 ciğerparesinin ismi vardı. Hangi ok çıkarsa çıksın ciğerinden bir parça kopacaktı. Memur oklardan birini çekti. Üzerindeki ismi titrek bir sesle okudu. Abdullah. Şefkatli baba duyduğuna inanmak istemedi. Ok memurunun elinden çekip aldı. Dikkatlice baktı ve okudu. Abdullah. Göz pınarları bir anda yaşlarla doldu. Boğazında hıçkırıklar düğümlendi. Şefkati ve hisleri öylesine kabardı ve coştu ki, bir an olmaz diyerek haykıracak gibi oldu. Son anda Allah'a verdiği sözünü hatırlayarak, çelik gibi iradesiyle şefkat ve hislerine gem vurdu. Yıkılmış bir halde yüzünü Abdullah'a çevirdi ve şöyle dedi: Oğlum Abdullah'ım, Allah kendisine kurban edilmek üzere seni seçti. Bu şerefi kardeşlerin arasında sana ihsan etti. Bu haber bir anda oradakileri hüzne boğdu. Herkes birbirine soruyordu. Abdullah mı? O güzel, o tatlı çocuk mu kurban edilecek? Çünkü Abdullah, tatlılığı ve güzelliğiyle herkes arasında çok meşhur, dillere destan biriydi. Abdülmuttalip yanan yüreğine, kasırgalaşan hislerine, okyanus dalgalarını andıran şefkat ve merhamet duygularını aldırmadan, biricik oğlu Abdullah'ın bileğini kavradı ve doğruca İsaf ve Naile putlarının yanına götürdü. Nur yüzlü Abdullah da sanki Hazreti İsmail'in teslimiyeti vardı. Yüzünde en ufak bir memnuniyetsizlik belirtisi görünmüyordu.
Abdülmuttalib'in bir elinde bıçak, diğer elinde oğlu Abdullah'ın eli vardı. Kurban edilmesi için her şey tamamdı. Bu sırada bir takım gürültüler duyuldu. Kureyş eşrafı geliyordu. İçlerinden biri seslendi. Ey Abdülmuttalip, ne yapmak istiyorsun? Abdülmuttalip nur yüzlü oğluna bakarak cevap verdi. Onu kurban edeceğim. Bu cevap kalabalık arasında hayret ve heyecan meydana getirerek dalgalandı. Müdahale ettiler. Ey Abdülmuttalip dediler. Bu nasıl olur? Sen ki Mekke'nin büyüğüsün. Böyle yaparsan sonra herkes senin yaptığını yapmaz mı? Herkes oğlunu kurban ederse bizim de soyumuz kesilmez mi? Bütün kalabalık Abdülmuttalib'in aleyhindeydi. Hatta hisleri, duyguları da. Lehinde olan tek şey çelikten iradesiydi. Allah'a söz vermişti. Bu sözünü mutlaka yerine getirmeliydi. Çünkü Allah onun isteğini vermişti. Ona 10 erkek evlat ihsan etmişti. Kurban etmemek ona karşı nankörlük olurdu. Bu sırada Abdullah'ın dayısı Abdullah bin Muğire ortaya atıldı. Ey Abdülmuttalip dedi. Vallahi meşru bir mazeret olmadıkça sen onu kurban edemezsin. Onu kurtarmak için gerekirse bütün malımızı vermeye hazırız. Abdülmuttalib'in duyguları, şefkati, merhameti de sanki dillenmiş kendisine aynı şeyleri haykırıyordu. Fakat çelikten iradesi bir türlü gevşemiyordu. Kureyşliler ve oğulları yalvarmalarının netice vermediğini görünce bu sefer şöyle bir teklifte bulundular. Ey Abdülmuttalip! Abdullah'ı al Şam'a git. Orada bir kadın var, kahin ve bilgin bir kadın. Doğudan batıdan zorlukta kalan herkes ülkeler aşıp ona gider. Herkesin derdine bir çare bulur. Elbette senin içinde bir çare bulur. Abdullah boğazlanacak derse gel onu boğazla. Yok eğer seni de Abdullah'ı da bizi de üzüntüden kurtaracak bir çare bulursa ona göre hareket edersin. Bu fikir Abdülmuttalib'in aklına yattı. Derhal Abdullah'ı yanına alarak Şam'a doğru yola çıktı. Medine'ye geldiklerinde kahin kadının Hayber'de olduğunu öğrendiler. Oradan Hayber'e geldiler. Arrafe adındaki kahineyi buldular. Abdülmuttalip durumu olduğu gibi anlattı.
Kadın sordu, sizde bir insanın diyeti nedir? Abdülmuttalip 10 deve dedi. Bunun üzerine kahin kadın, gidin, 10 deve hazırlayın. Çocukla 10 deveyi alıp ok çektiğiniz yere götürün. Bir tarafta çocuğunuz, diğer tarafta ise 10 deve olmak üzere ikisi arasında ok çekin. Eğer ok develere çıkarsa develeri kurban edip çocuğu kurtarın. Yok eğer ok çocuğa çıkarsa her defasında develerin sayısına bir diyet miktarı daha ekleyerek Rabbiniz sizden razı oluncaya kadar ok çekmeye devam edin. Ne zaman ok develere çıkarsa onları boğazlayıp kurban edin. Bu şekilde hem Rabbinizi razı etmiş hem de çocuğunuzu kurban olmaktan kurtarmış olursunuz dedi. Ortaya konan çareyi uygun bulan Abdülmuttalip sevincinden uçacak gibi oldu. Vakit kaybetmeden Mekke'ye döndü. Abdülmuttalip ailesi ve Mekke halkı da bu habere son derece sevindi. Mekke'ye dönüşünün ertesi günüydü. Abdülmuttalip, biricik oğlu Abdullah ve 10 deveyi alarak Kabe'ye gitti. Kahin kadının tavsiyesi üzere Abdullah ile 10 deve arasında kura çekilecekti. Abdülmuttalip sevinç içinde memura çek dedi. Çekilen ok Abdullah'a çıktı. Develerin sayısını 20'ye çıkardılar. Memur tekrar ok çekti. Ok yine Abdullah'ı gösterdi. Develer 30'a çıkartıldı. Ok tekrar Abdullah'a isabet etti. Develer 40 oldu. Ok yine Abdullah'a çıktı. 50 oldu. Ok sanki Abdullah'a çıkmakta ısrar ediyordu. 60, 70, 80, 90 oldu. Ok ısrarla Abdullah'ı gösteriyordu. Sanki başka bir alemden emir alır gibiydi. Abdülmuttalip hayret ve heyecan içindeydi. Her çekim esnasında ellerini semaya doğru kaldırarak dua etmekten geri durmuyordu. Nihayet develerin sayısı 100'ü buldu. Tekrar ok çekilince merakla bakanlar derin bir nefes aldılar. Çünkü ok develere çıkmıştı. Herkes gibi Abdülmuttalib'in de gözleri sevinçle parladı. Fakat onun bu sevinci fazla sürmedi. Derhal ciddileşti, kendisini fazla tebrike imkan tanımadı ve şöyle konuştu. Vallahi üst üste 3 defa daha ok çekeceğim.
Ta ki kalbim mutmain olsun. Çekiliş 3 defa daha tekrarlandı. Her defasında sevinç çığlıkları atılıyordu. Çünkü 3 seferinde de ok develere çıkmıştı. Bu sevincini Abdülmuttalip Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek ishar etti ve diz çökerek duada bulundu. Böylece Abdullah kurban edilmekten kurtuldu. Sevgili oğlunun kurban edilmekten kurtulmasına son derece sevinen Abdülmuttalip, 100 devenin Safa ile Merve arasına götürülüp yan yana kurban edilmesini emretti. Emri derhal yerine getirildi. Kurban edilen develerin etlerinden Mekke halkı bol bol istifade etti. Alamadıklarını da kurtlar, kuşlar, köpekler, vahşi ve ehil hayvanlar paylaştılar. O günden itibaren bir insan diyeti Kureyşliler ve Araplar arasında 100 deve olarak kabul edilme adeti benimsendi. Resul-i Ekrem Efendimiz de bu adeti olduğu gibi bırakmıştır. Aynı gündü. Herkes neticeden memnun, kura yerinden dağılıyordu. Abdülmuttalip de sevgili oğluyla birlikte şehre geliyordu. Kabe'nin yanından geçerlerken babasından bir hayli geride kalmış Abdullah'ın karşısına bir kadın dikildi. Bu kadın Abdullah'ın dillere destan güzelliğine hayranlardan biri olan Varaka bin Nevfel'in kız kardeşi Rukiye'ydi. O da kardeşi Varaka gibi eski mukaddes kitapları okumuş, o kitaplarda ahir zamanda gelecek peygamberin sıfatlarını görmüş ve öğrenmişti. İç aleminde Abdullah'ın yüzünde o ana kadar hiç kimsede görmediği müstesna bir parlaklıkla karşı karşıya kalınca bu sıfatlarla münasebet kurdu. Bu şerefi başkasına kaptırmamak için de güzelliğini, iffetini unutarak Abdullah'ın yanına yaklaştı ve şöyle fısıldadı. Delikanlı, biraz dursana. Abdullah durdu. Kadın nereye gidiyorsun diye sordu. Yüzünde parlayan nurun masumiyeti içinde Abdullah, babamla gidiyoruz diye cevap verdi. Kadın bu masum cevap üzerinde pek durmadı ve asıl maksadını açıkladı. Hazreti Abdullah'a gayrimeşru ilişki teklif etti. Abdullah'ın yüzü bir anda kıpkırmızı kesildi. Masumiyetini yırtmak isteyen bu teklife pek aldırmadı ve yoluna devam etmek istedi. Fakat Rukiye ona sahip olmak istiyordu. Arzusunu başka bir teklifle cazip hale getirdi. Eğer benimle olmayı kabul edersen, senin için kurban edilen develer kadar develerim var. Onların hepsini sana veririm dedi.
Abdullah bu cazip teklife de iltifat etmedi ve iffetini sergileyen şu cevabı verdi. Haram öyle acıdır ki, ölüm acısı onun yanında çok hafif kalır. Helal ise öyle tatlıdır ki, ey kadın, sen git açıkça helalinden ara. Şeref ve iffet sahibi olanlar namuslarını, dinlerini titizlikle korurlar. Onlar namussuzluk demek olan bir işe nasıl teşebbüs ve cesaret edebilirler? Bu asil cevabından sonra da güzel Rukiye'nin hüzün ve hayranlığını birleştiren bakışları önünde yoluna devam etti. Günler sonra evlenmiş bulunan Hazreti Abdullah, aynı kadınla Mekke sokaklarında bir kere daha karşılaştı. Aynı Rukiye ona karşı en ufak bir arzu ve hasret belirtisi göstermedi. Bilakis hissiz ve bakışları hayranlık şöyle dursun, çok donuktu. Abdullah sebebini merak ederek sordu. Çünkü bu kadın Abdullah'ı nerede görse rahatsız ederdi. Ne oldu sana, halin değişmiş dedi Abdullah. Rukiye, o gün alnında esrarlı bir nur parlıyordu. O nur karşısında kendimden geçtim ama şimdi onu göremiyorum diye cevap verdi. Evet, Hazreti Abdullah'ın alnında parlayan nur artık yoktu. Çünkü kainatın efendisine hamile olan annelerin en büyüğü Hazreti Amine'ye intikal etmişti. Aslında Hazreti Abdullah'a hayran ve meftun olan sadece bu kadın değildi. Kötü ahlaktan uzak, tertemiz ve en güzel haslet ve faziletlerle bezenmiş bu delikanlıya bütün Kureyş kızlarının gözleri çevrilmişti. Ama yüzündeki parlaklığın sırrına akıl erdiremeden, Hak Teâlâ'nın ona ahir zaman peygamberinin babası olmak gibi şereflerin en büyüklüğünü mukadder kıldığının hikmetini idrak edemeden. Hazreti Abdullah gün geçtikçe gönülleri etrafında pervane gibi döndürüyordu. Fakat o dönen pervanelerin hiçbirine iltifat etmiyor. İffet ve namusunu tertemiz koruyordu. Çok sevdiği oğlunun evlenme çağına geldiğini gören Abdülmuttalip, bir an evvel onu mesut bir yuvaya kavuşturmak istiyordu. Ancak ona her yönüyle denk birini bulmak gerekiyordu. Abdülmuttalip bunu bulmada gecikmedi. Beni Zühre kabilesinin büyüğü olan Vehb bin Abdümenaf'ın yanına vararak kızı Amine'yi oğlu Abdullah'a istediğini söyledi. Vehb teklifi memnuniyet ve sevinçle karşıladı. Sonra da şöyle konuştu. Ey amcamoğlu! Biz bu teklifi sizden önce aldık. Amine'nin annesi geçenlerde bir rüya görmüştü. Anlattığına göre evimize bir nur girmiş. Aydınlığı yerleri ve gökleri tutmuş. Ben de bu gece rüyamda dedemiz İbrahim Aleyhisselam'ı gördüm.
Bana Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'la kızın Amine'nin nikahlarını ben kıydım. Sen de onu kabul et dedi. Bugün sabahtan beri bu rüyanın tesiri altındaydım. Acaba ne zaman gelecekler diye kendi kendime sorup duruyordum. Bunları duyan Abdülmuttalip sevincinden Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek tekbir getiriyordu. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla.